Halil Recber piyasalarından herkese günaydınlar değerli arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Şimdi size bir seyrettiğim belgeselden bir sözle başlayarak, daha doğrusu sözle girizgah yaparak piyasaları yorumlamak istiyorum. Şimdi çok güzel belgesel var. Hatta bu belgeselin linkini Halil Recber Twitter hesabından gönderdim. Çünkü hoşuma giden bütün belgeselleri hemen hemen Twitter hesabımda paylaşıyorum. Yapmanız gereken sadece buradan linke dokunmak. Yani sizin için arayıp bir yerde bulmuş oldum. Silikon Vadisi belgeseli biliyorsunuz 90'lı yıllarda ortasında başlayan bir çılgınlık ve Wall Street hisse senetleri piyasalarında halka arzlarla çok ciddi olarak Amerika'nın belki de internetin yayılmaya başladığı dünyadaki en önemli gelişmelerinden biri. Burada hisse senetlerinin nasıl manipüle edildiğini, halka arzlarla neler yapıldığını da aynı zamanda anlatan. Tabii ki asıl konu burada hisse senetleri değil. Ama hisse senetlerine de vurgu yapıldığını görüyoruz. Hatta biraz önce seyrederken çok da hoşuma gitti. Bir hanımefendi şeyden bahsetti. Dedi ki hisse senetlerine yönelik hisselerin diyor kazandırması için, yani bir hisse senedini kazandırması için kazanç ya da ciroya ihtiyaç yoktu o zaman diyor. Yani o zaman derken aslında bu Silikon Vadisi'nde biliyorsunuz o dönemin hızlı internet hisseleri halka arz edildiğinde daha halka arz edilir edilmez bir günde %2000'e varan primler söz konusuydu. O dönemde de 2000 yılı biliyorsunuz bizde hisse senetlerinde çılgınlık yaşandığı dünyadaki döneme katılmıştık ve çok ciddi bir hisse senedi hareketi söz konusuydu. Halka arzlar bizde de o dönemde oldukça fazlaydı ve ama <laughs> şimdiki belki son 10 yıldaki ite kaka zorla ve açık ve net söyleyeyim yatırımcıyı çok özür dilerim ama çok özür dilerim kandırmak adına yapılan halka arzlar değildi bu halka arzlar. Dünyada da böyleydi. Adamlar bir halka arz yapıyor, milyarlarca dolarlık <clears throat> halka arzlar ve yatırımcısı müthiş paralar kazanıyor. Bizde ne var arkadaşlar? Bizde halka arz resmen yatırımcıyı kandırmak adına maalesef gördüğümüzde yapıldığını sonradan gördük. Resmen manipülasyon yapan bir takım herifler. Resmen neymiş? Türkiye finans merkezi olacakmış. Olur. Bu zihniyetle böyle olmuştu maalesef. Şimdi neyse negatif bir enerji yükleme yapmayalım. Ama dediğim gibi bizde halka arzlarda halka arz falan değil arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Yani gerçi halka arz edecek büyük şirket de var mı <laughs> bilmiyorum. Onu da düşünmek lazım, sorgulamak lazım. Ama hanımefendinin söylediği çok güzel.
Mesajıma baktım da. Şimdi tabii bugün bir girizgah, bugün bir detaylı çalışma yapacağım. Hisse senetlerine yönelik, endekslere yönelik, dolar detaylı bir çalışma yapacağım ama şimdilik bu bilgiyi vermek adına anlatmak istedim. Bana bir fikir verdi ve bu fikri de paylaşacağım. Hatta bunu bir arkadaşlar şey yapmak istiyorum. Bir program yapmak istiyorum. Eğitimlerimde de anlatacağım ama eğitimlerimde anlatmadan önce de sizlerle önümüzdeki hafta detaylarını paylaşıp burada aslında ismini hatırlayamadım ama dediğim gibi deminki bahseden hanımefendinin hisse senetlerinin kazandırması için kazanç ya da ciroya ihtiyaç yoktur dediği bir dönemden bahsediyor. O dönem işte halka arzının olduğu dönem. Şimdi ben de şunu şöyle uyarlıyorum. Yıllardır bunu böyle uyarlıyorum ve belki 20 yıl önce okuduğum Borsa Sihirbazlarında bahsettiğim bir trader vardı. Eğitimlerinde bu trader'dan bahsediyordum ama son dönemlerde çok fazla bahsetmemeye başladığımı gördüm. Şimdi bunu detaylandırarak bütün piyasa çeşitliliği üzerinden arkadaşlar yapılması gereken bir şeyden bahsedeceğim. Dediğim gibi önümüzdeki hafta bunun planını, stratejisini belirleyeceğim. Ve inanın, bakın inanın, grafik okumasını biliyorsanız her piyasada işlem yapabildiğinizi göreceksiniz ve bunu ben yaptığım işlemleri de burada paylaşacağım. Ha, belki yasa bu noktada belki bir takım normlar çerçevesinde doğru olmuyordur ama en azından bakın şu piyasada şöyle bir şey yapabilirsiniz diyerek ben de o piyasada aldığım pozisyondan bahsedeceğim tabii ki. Bu vadeli pay piyasası yükselirken düşerken kaldıraçlı piyasalarda forex piyasaları olabilir bu ama vadeli piyasalarda biliyorsunuz euro, dolar, altın, petrol her şey var. Sığ da olsa var ama sonuçta yapabilirsiniz, bunu demek istiyorum. Hisse senetlerinde aynı şekilde var. Dün bir arkadaşımız aradı İzmir'den. Gerçekten çok hoşuma gitti. Çünkü ben sık sık da bahsediyorum ve zaten kendim de yapıyorum o anlamda. Bir sıkıntı yok. Dedi ki ya dedi, ben Türk Hava Yolları'nı görüyorum. Grafikte görüyorum. Kötü diyor. Ama ne yapacağımı bilemedim. Yani satmak istiyorum. Satarak para kazanmak istiyorum. Yapamadım. Nasıl yapmam gerekir gibi bizden de sağ olsun bilgi aldı ve ben de tebrik ediyorum kendisini. Bu noktada çok önemli. Sadece arkadaşlar fiyatlar yükseldiğinde para kazanmak. 4 mevsim var. Sadece kışı beklemektir. Baharı beklerseniz bahar geçer. Yazı beklerseniz yaz geçer. Sonbahar gelir ve istediğiniz kış gelir. Ama bu <laughs> 3 mevsim mi beklemek zorundasınız. 3 mevsimi yaşamak zorundasınız. Ama bir trader, bir trend takipçisi, trendle hareket eden birisi açıkçası grafikleri takip ettiği takdirde şu hanımefendinin bahsetmiş olduğu gibi hisselerin kazandırması için Kazanç ya da ciroya ihtiyaç yoktur. Bu her zaman geçerli. Sırf o dönem için değil, her zaman geçerli. Tamam, iyi bir halka arzdaki hisse senedini almış olabilirsiniz ama bu tüm grafikler için geçerli, tüm piyasalar için geçerli. Burada yapmış olduğumuz yorumlarımızı görüyorsunuz. Dow Jones diyoruz yükselecekse yüksek, DAX düşecek diyoruz. Efendim söyleyeyim. Petrol, altın, hisse senetleri, endeksler, aklınıza ne gelirse bütün grafikleri burada yorumluyoruz. Grafik bildikten sonra arkadaşlar yapamayacağınız hiçbir şey yok. Önemli olan tabii ki riskleri biliyor olmanız. Kaldıraçlı piyasa dediğimizde bakın. Hisse senedi spot piyasada 10 bin liranız varken 10 bin liralık icabında işlem yapabiliyorsanız, çünkü kendi paranız düşse de bir süre sonra yükselir mantığı var. Doğrudur. Ama önemli olan burada zamanlama tabii. Siz aldıktan sonra yükselişe başlaması ki biz zaten bunun eğitimini veriyoruz. Veya piyasa çeşitliliğine göre piyasalar düşerken dediğim gibi hisse senetlerinde paranız kadar yapabilirsiniz ama kaldıraçlı piyasalarda paranız kadar asla yapmayın. Ne diyoruz? 10 bin liranız varsa 1000 liralık işlem yapmakta fayda var. 500 liralık işlem yapmakta fayda var. Zaten 1000 liralığın karşılığı 1000 liralık yatırım yaptığınızda 10 bin liralık işlem yapmış oluyorsunuz. 1'e 10 kaldıraçlı piyasalarda, 1'e 100 kaldıraçlı piyasalarda 1000 liralık değil 100 liralık yapmanızı tavsiye ederiz. Sonuç itibariyle risk yönetimi burada çok önemli. Biz de grafikler eğer varsa, grafikler fırsat sunuyorsa bunu kendiniz en azından kendi tarafınıza kar olarak çevirebilirsiniz. Tek yapmanız gereken grafikleri okumak arkadaşlar. Yani grafikleri okumak, grafikleri okumakta bakın öyle ya çok insan görüyorum. Ya ben eğitime gelirsem başarabilir miyim? Ben eğitime gelirsem yapabilir miyim? Ya bunlar arkadaşlar gerçekten çok bir deneyin, en azından bir komisyon ya bir işlem yapıp bir komisyon verdiğiniz kadar eğitim fiyatları var. Ya çok uçuk fiyatlar da var. Ya ben 9 yıldır eğitim veriyorum ve 9 yıldır herkesin gelip rahatlıkla bir şey anlayabileceği tarzda bir şey. En azından piyasa görüşü değişiyor insanların. Grafiklere baktığında grafikler o insanlar için anlam ifade ediyor. Tabii bunu pekiştirmek için sınav yapıyoruz. Artı YouTube'dan bizi izleyenler, bizim eğitimimize gelip YouTube'dan bizi izleyenler artık belli bir noktaya çok rahat gelmiş oluyor. Ve ne demek istediğimizi de anlıyor. Ve çok iyi geri dönüşler alıyoruz. Bu anlamda gerçekten ben mutlu olurum ve çok da hoşuma gidiyor. <clears throat> Hisse senetlerinde bir pozisyon aldığınızda bunu bekleyebilirsiniz bir süre. Ama kaldıraçlı piyasalarda böyle bir şansınız yok. Hemen işlem yapmak, çevirmek zorundasınız. Bu çok önemli. Hele hele paranız kadar da fazlasıyla işlem yapıyorsanız bu ciddi sıkıntı. Şimdi benim dediğim gibi önümüzdeki hafta bununla ilgili çok farklı alternatifler sunarak farklı piyasalarda nasıl işlem yapılır, varantlar bile olmak üzere arkadaşlar bakın. Bunu anlatmaya çalışacağım. Yaptıklarımı da tabii sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Onun için Bir trader, evet 20 yıl önce okuduğum bir trader. Şu an ismini hala hatırlamaya çalışıyorum ama biraz önce girizgahta bahsettim. Şöyle söyleyeyim. Diyor ki ben diyor, hem de dünyanın en başarılı traderlarından bir tanesi. Ben diyor bütün piyasalara bakıyorum. Her gün dersime çalışıyorum. Benim size anlatmış olduğum gibi dolar endeksi, euro dolar, altın, petrol, efendim söyleyeyim hisse senetleri, endeksler. Zaten bakıyoruz. Bana trend olarak hangisi sat diyorsa o gün kriterlerim çerçevesinde hangisi sat diyorsa güne satarak başlıyorum. Hangisi al diyorsa alarak başlıyorum. 20 alternatifim var diyor. 20 çeşit. Hisse senetlerinin içinde daha, daha çeşitler çok diyor. Yani belki yüzlerce diyor. Ama 20 çeşite bakıyorum diyor. Bu 20 çeşit içinde hangisi bana uyuyorsa, hangisi bana gerçekten kriterlerime uyarak sat diyorsa satıyorum. Al diyorsa alıyorum diyor. Dolayısıyla çeşitliliğe bakarak, hisse senetlerindeki, endekslerdeki, paritelerdeki çeşitliliğe bakarak fiyatlar yukarı gitmek istiyorsa ben alıyorum. Fiyatlar aşağıya gelmek istiyorsa ben satıyorum diyor. Yaptığım şey bu diyor ve çok ciddi paralar kazanıyorum. Yönettiğim fon zaten ortada diyor sonucu. Borsa sihirbazı, şu an ismini hatırlayamam, hala hatırlayamadım. Hatırladığımda zaten o bir hazırlık yapıyorum. O trader'ı da sizlere tanıtacağım. Burada alternatifleri değerlendireceğiz arkadaşlar. Hanımefendinin bahsetmiş olduğu gibi hisse senetlerinde kazanmak için kazanç ya da ciroya ihtiyaç yoktur. Bunu yıllardır söylüyoruz. Eğer macera arıyorsanız, entelektüel ekonomi birikimi izliyorsanız televizyonları seyredin, uzmanları seyredin. Ama para kazanmak istiyorsanız televizyonları seyredip, uzmanları seyredip, ekonomistleri dinleyip para kazanamazsınız. Bunu açık ve net söyleyeyim arkadaşlar. <clears throat> Tabii ki bir takım fikirler temel gerekçeler. Bakın yani bunu şey anlamında demiyorum. Ekonomistler, uzmanlar trader değil. Trader fiyat okur ve fiyata göre hareket eder. Para kazanan taraf orasıdır. Yanlış olan bizde maalesef bu. Uzmanları televizyondan seyredip uzmanların söylediğine göre hareket etmek. Yani bu aslında çok büyük tehlike. Neden çok büyük tehlike diyoruz? Çünkü uzman o an için belki de diyor ki önümüzdeki birkaç ay içinde olabilecek bir fiyattan bahsediyor. Ama yatırımcı şunu anlıyor. Ben hemen alayım yarın yükselecek. Böyle bir şey yok arkadaşlar. İyi niyetle anlatılıyor. Onu da söyleyebilirim. <clears throat> Ha, kendi pozisyonu pazarlayan yok mu? Televizyonda net olarak kendi pozisyonunu pazarlayan fon yöneticileri bile var arkadaşlar. Bunu geçmiş yıllarda bazen gördüğümüzde anlıyoruz. Yani 30 yıllık tecrübemiz var. Gördüğümüzde anlıyoruz adamın ne yapmak istediğini. Ha, genelde tabii ki insanlar iyi niyetli. Hatta üniversiteden yeni mezun olmuş arkadaşlar. Eğer biraz kız güzelse presentable veya erkek yakışıklıysa hemen aracı kurum basıyor parayı, veriyor kuruma, televizyona parayı, şunu çıkart.
<laughs> Biliyorsunuz yıllarca çıktık. 6000 defa televizyona çıkmışız belki. Bunu da tekrar ede ede. Bizim zamanımız böyle değildi. Eğer bir şey biliyorsanız ekrana çıkartıyorlardı. Yani son yıllarda iş ticarete gitti. Peki bu uzman arkadaşa asla bakın küçümsemek veya şey değil. Biz de oradan başladık. Sonuç itibariyle bu uzman arkadaş oraya çıktığında hayatında bir lot alıp satmamış. Ne olacak? Sizi yönlendirecek. Onun için arkadaşlar biraz düşünerek hareket etmek lazım. Artı sizler, ben şunu söylüyorum bakın. <clears throat> Ne olursa olsun biri söyledi atlayayım. Sosyal medyada özellikle forumlarda, özellikle bakın forumlarda bir kere ciddi hisse pazarlama olaylarını herhalde herkes biliyordur. Yani ben burada kimseyi kötülemek zor durumda bırakmak adına sizler benden daha iyi bilirsiniz. Ben forumları belki hayatımda ilk başladığı zamanlarda birkaç kişi izlemişim ama yok kardeşim. Yani burada yapılması gereken, ondan sonra şu bana şunu söyledi, zarar etti. Almasaydın, dinlemeseydin, izlemeseydin. Ya bu da doğru değil. Bu yaklaşımı da çok sevmiyorum. Adam girmiş pozisyona, zarar etmiş, geliyor bana diyor ki ya Halil abi şunu aldım ne yapayım? Yani şimdi söylesen bir türlü, söylemesen haline üzülsen bir türlü, kızsan bir türlü, anlatabiliyorum umarım. Onun için arkadaşlar herkes kendi kaderini kendi belirlemeli. <clears throat> Külli irade, cüzi irade. Gerçi <laughs> kader mevzuna gene girdik. Kimse çözememiştir kaderi arkadaşlar. Kaderi çizen tek bir kişi vardır biliyorsunuz zaten. Şimdi demek istediğim, yatırım kaderinizi başkasının eline bırakmayın. Kendiniz yapabilirseniz yapmaya çalışın. Yapamıyorsanız yapmak zorunda değilsiniz. İnanıyorsanız uzmanlara bırakın. İnandığınız varsa bakın, her taraftan bilgi almak bilgi kirliliğini daha da çoğaltır, kafanızı karıştırır. Benim grafiklerim bile arkadaşlar bakın o kadar sade, o kadar net ki. Ya bunu ben eğitimde bunu o kadar rahat anlatıyorum ki insanlar ya bu kadar basit miymiş diyen yüzlerce insan gördüm arkadaşlar eğitimlerime katılan. Ve sonrasında da kendilerini geliştiren çok iyi arkadaşımız oldu ve çok iyi geri dönüşler aldı. Yani demek istediğim burada evet, grafik önemli olan grafik arkadaşlar. Grafiğin arkasında zaten siz yükselişi görüyorsanız, düşüşü görüyorsanız, yatay hareketi görüyorsanız, kriterlerinizi üste koyuyorsanız zaten burada yapacağınız şey, gerçekten yapacağınız şey belli bir disiplin içinde, belli bir sistem içinde. Bakın disiplin bir kere her gün grafiklere bakmak, her gün düzenli bir şekilde dersine çalışmak. Marty Schwartz'ın söylediği gibi her gün ben dersime çalışıyorum. Evet, bir gün önceden icabında piyasa açılmadan dersime çalışıyorum, grafiklere bakıyorum diyor. Artı sisteminizi çalıştırmasını bilmelisiniz. Yani sisteminiz olmalı. Neye göre alıyorum ben? Kriterleriniz olmalı. Neye göre alıyorum, neye göre satıyorum? Bunları bilip buna göre hareket etmek çok önemli. Hemen isterseniz buradan belki moralimizi bozacak ama önümüzdeki günlerde petrol fiyatlarına yönelik ne diyorduk?
Yükseliş var. Bu yükseliş büyük ihtimalle bize benzin pompa fiyatlarına, çünkü bu hükümet hiç kaçırmaz arkadaşlar. Gördüğü anda çak zammı oraya yazdırır. Dolayısıyla doların hafif yükselişi, petrolün yükselişi önümüzdeki hafta bir zam haberiyle karşılaşabiliriz. Zaten bunu neden diyoruz? Bakın ne diyorduk? Uzunca bir süre petrol fiyatlarının düşüşü bizi etkileyecektir. Ben petrol fiyatlarını 2 yıl önce, 1,5 yıl önce 45 dolardan 90 dolara beklediğim videolarım var. Aynı şekilde artık 90 dolara verip tekrar 40 dolarlara, 50 dolarlara geliriz dediğimiz dönemde biraz rahatlama olacaktır dediğimiz bir dönem vardı enflasyon açısından ama maalesef kaçırıldı. Fırsatlar kaçtı arkadaşlar. Yani maalesef dün gelen 9.8'lik büyüme eksi veri maalesef bakın biz global kriz ve iç dinamiklerden, yani kendi krizimiz ki Türkiye'nin kendi krizi sebebiyle oluşan süreçlerden bahsetmiştik. Videolarımda var, görebilirsiniz. Krizden çıkış V mi olacak, U mu olacak? U olacak ama belki dünyada en fazla sürede en uzun süreli bir çıkış dönemi olacak gibi gözüküyor Türkiye'nin krizden çıkışı. Yani bu U daha da uzayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Maalesef. Ha bakın zaman zaman bunları karşılaştırdık. 2008'e göre çok kötü değildi veriler ama şu an gerçekten daha kötü olmaya başladı. Ve vurdum duymazlık. Seçim var. Seçimden sonraki süreç gerçekten çok daha sıkıntılı olabilir. Ha ama ben doların dünyada eğer yükseliş süreci devam ederse yine de dolarda öyle 6'ların üzeri 7'ler 8'ler bunları beklemiyorum. Bunu tekrar edebilirim. Ha, ama ekonominin sıkıntılı reel sektör tarafındaki yansıması geç oluyor. Zaten bundan bahsediyoruz. Videolarımı izleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Bunun etkilerini zaman içinde göreceğiz ve buna yönelik de büyük veriler üzerinden de bir takım, daha doğrusu büyük veriler derken makroekonomik veriler üzerinden, grafikler üzerinden de hafta içinde çalışmalar olacak. Bunu paylaşacağım. Bugün hisse senetleri, endeksler, normal piyasaları yorumlayacağım. Birazdan şu an için biraz uzattığımı düşünüyorum. Çünkü bir işim de var, o işimi hallettikten sonra gün ortasında yapmaya çalışacağım. Bunu paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Ama en kötü ihtimal bugün paylaşamazsam duyurusunu yaparım Twitter'dan. Yarın mutlaka hisse senetlerini ve detaylı tüm çalışmaları sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Ama petrol fiyatlarının yükselişi bu anlamda önemli. Dolar endeksinin de hala hazırda trendi devam ediyor arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Sıkıntı yok. Burada hareket belki biraz daha yatay ama dolar endeksinin yükselişi büyük ihtimalle önümüzdeki süreçte de devam edeceğe benziyor. Ve önemli kırılmalar yüzlere doğru hareketli ihtimallerinden bahsetmiştik. Hemen Euro dolar paritesine bakıyorum. Euro dolar şu an için bir tepki sürecinde ama dün son 2017 Mayıs'tan sonraki en düşük seviye görüldü. Pardon, özür dilerim, dolar endeksindeydi o. <clears throat> Kasım'dan beri en düşük seviye ama çok daha geriye döndüğümüzde bakın 2017 Mayıs'taki seviyelerine kadar neredeyse Euro dolar paritesi geriledi. Bu dolar endeksinin güçlendiğini gösteriyor.
Ya Avrupa'da işler sıkıntılı gidecek biraz da. Bunu izliyor olacağız. Yani bir tepki ihtimali birkaç günlük olabilir. Dolar TL'de dün bahsetmiş olduğumuz bir ara ne dedik? Bakın burada bu bölgede omuz baş omuz oluşmaz. Dolayısıyla düşüş olduğu sırada bir anda çok sert bir yükseliş gördük. Evet. Tabii ki sonrasında bir gerileme görüyoruz ama biz hala hazırda trendin devam ettiğini, günlük grafiğe baktığımızda marjlarımız içinde, sınırlarımız içinde seyrettiğini, eğer şöyle birinci grafik üzerinden de alacak olursak bakın çok önemli ortalamanın hala hazırda arasında olduğunu, haftalıklar bu hafta ortalamanın üzerinde bir kapanış görüyoruz. Bakın mavi hareketli ortalamanın üstünde bir kapanış görüyoruz. Bu benim için çok önemli. Bantlara baktığımda haftanın ilk gününde 5.27 üzerinde kalmayı başaracak olursa ki kalacağını düşünüyorum. Çünkü dün biz bir ara 5.26-27 bölgesindeyken ne demiştik? Bu olumlu bir hareket. Sıkıntı yok. Dolar gücünü koruyor. Bir ara 5.31-15'e kadar geldi. Tahmin ediyorum ki önümüzdeki hafta evet 5 haftalıklar açısından baktığımda şu ortalamayla buluşacak bir hareket görebiliriz. Yani bu da 5.36'lara denk geliyor arkadaşlar. Önemli olan bu ortalama yukarı kırılacak mı? Kırılırsa hedefimiz dediğim gibi seçim sonrasına kadar 6 olmaya devam edecek. Borsa tarafında da ne demiştik? Borsa için bizim 100.800 bakın 100.749 görüldü. Ben bunu Excel tablosu üzerinden seviyeler veriyorum. Nokta hedefleri zaten burada görüyorsunuz. 105.000, 100 bakın endeks yükselirken daha 88-89'dan itibaren başlarken 103, 106, 103, 105 hatta 106 hareketi demiştik ki bu seviyeye ulaştıktan sonra 100.800'lerden bahsettik. Buraya kadar şu an için geldik. Bu tepki şu an için sınırlı. Şöyle bakıyorum 100 endekse kriterlerimiz çerçevesinde tepki belki bir gün daha devam etse ama arkasından önümüzdeki haftadan sonra biz geri çekilmeler göreceğiz. Hisselere yönelik bir de sektör hisselerine yönelik çalışmalar yapacağım. Bunları da paylaşacağım arkadaşlar. Endeks ne olursa olsun sizin almış olduğunuz pozisyon çok önemli. Hisselerin kazandırma ihtimali için diyoruz ki kazanç ya da şirketin almış olduğunuz şirketin kazanç ya da cirosu önemli değil. Önemli olan trendidir. Trendi de sizlerle olabildiğince paylaşmaya çalışıyoruz, paylaşacağız. Bu arada tabii ki sayfamıza abone olabilirsiniz. Beğenilerde bulunabilirsiniz. Eğitim. Gelin tanışalım arkadaşlar. Eğitimlerimize gelin tanışalım. Ben herkese bol kazançlar diyorum. Görüşmek dileğiyle.